Lezzete Dair kanalımdan herkese merhaba. Bugün patlıcanlı yumurta tarifi vereceğim. Patlıcanlarımızı 15 dakika önceden alacalı soyup suyun içerisinde acı suyunu versin diye bekletiyoruz. Ocağı açtım ve tavama 3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Suyunu süzerek tavama alıyorum. Patlıcanların rengi hafif kızarana kadar bu şekilde karıştıralım. Patlıcanın tuzunu ilave edelim. Bu tarifte bir patlıcan bir yumurta kullanıyoruz. Sizin eğer patlıcanınız çok büyükse 2 tane yumurta da kırabilirsiniz. Güzelce piştikten sonra yumurtamızı çırpıp ve tuzunu atıp ilave ediyoruz üzerine. Yumurtamız köpürene kadar çırpıyoruz ve tuzunu da attık. Tek sıra halinde patlıcanları düzeltip üzerine yumurtanı ilave ediyoruz. Pişti, ocaktan alalım. İsterseniz bu şekilde de servis ederseniz veya bu şekilde kıvamını göstermek istiyorum. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Farklı bir video.